أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ve sellem ve ila ervâhi cemî'il mü'minîne vel mü'minât vel müslimîne vel müslimât ya qâdiyel hâcât ve ya mucîbed dâvât istecib duâna birahmeke ya erhamer ya ilâhel âlemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sana ne kadar şükretsek azdır. Hamdolsun ki bizlere şu mübarek Kurban Bayramı arafesine yetiştirdin ve eriştirdin. Ve şurada şu kabristanlıkta bizleri buluşturup ecdadımızı ve bütün geçmiş mümin ve müminat kardeşlerimize dua etmeye bizlere nasip eyledin. Ve bu vesileyle yarınki sabah namazından itibaren, bayram namazından itibaren kurbanlarımızı keseceğiz. Ve bizleri bugünleri kavuşturduğundan dolayı Ya Rabbi sana binlerce şükrediyoruz Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerimizi başta Hazreti Adem Aleyhisselam'dan son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Gelip geçen bütün Peygamberani Azam ve Resul-i Kiram Aleyhisselatü Vesselam Efendimlerimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, Âl-i ezvaç tahirat, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi aleyhim ecma'in hazaratlarının da ruhlarına hediye eyledik, sen ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri şu anda kabristanlıkta yatmakta olan bütün mümin ve Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onların günahlarını, kusurlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Kusurlarını bağışla ya Rabbi. Onların makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimler yüzü suyu hürmetine, yapılan hayır ve hasenatlar yüzü suyu hürmetine, seni rızanı kazanmak için tutulan oruçlar yüzü suyu hürmetine, Ya Rabbel Alemin, emretmiş olduğun, o, olmuş olduğun yapılan hac farzasının yüzü suyu hürmetine bizlerin dualarını ve günahlarını, dualarını kabul eyle, günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri de arkamızdan hayır dua edecek ve arkamızdan hayır dua edecek nesiller bırakmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda huzuru Beytullah'ta, Kabe-i Muazzama'da, Mina'da, Hacer-ül Esved yüzü su hürmetine sana yapılan dualarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, her türlü musibetlerden ve afetlerden koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri ve bütün mümin ve Müslüman kardeşlerimizin şu mübarek kurban bayramlarını bizlere ve bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını nasip eyle. Bizleri ve bütün müminleri ve Müslüman kardeşlerimizi daha nice mübarek bayramlar yaşamayı ve yaşatmayı nasip ve müyesser eyle. Amin, amin, daha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için. El Fatiha.